Evet sevgili aslanlar, hemen zaman kaybetmeden bakalım. Kartlarımızı açalım. Güzel enerjiler vermesini diliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili aslanlar, hemen başlayalım. Şimdi para prensi ve deli kartı. Şimdi burada bir kere bir fırsat uyarısı olarak görüyoruz biz bu kartı. Siz kendi kaderinizin efendisi olmak ve aslında görmek istediğiniz değişiklikler ne varsa hayatınızda bunu için harekete geçtiğinizi gösteren bir kart. Yani siz şu andan itibaren hayatınızı değiştirmek ama biraz farklı artık değiştirmek adına yola çıktığınızı, bir hareket başlattığınızı, bir dönüşüm başlattığınızı söyleyebiliriz ee, sevgili aslanlar. Asa Prensi, yani e, özgür bir ruh tabii ki bu. Bir anlamda işte şansın, fırsatların, sürprizlerin de ilk adımı diyebiliriz. Şimdi siz anladığım kadarıyla iki bin yirmi üçe girerken hayatınızı komple değiştirmek adına bir takım kararlar verdiğinizi söyleyebiliriz. Hayatınıza yansıyan bir takım değişikliklerin de başladığını e, anlatır bize. Artık kabuğumuzdan çıktığımız, kendimizi daha özgürce ifade ettiğimiz, e, bu konuda atmamız gereken tüm adımları atabilecek durumda olduğumuzu gösteren bir yoldayız. Sürprizler var hayatınızda. Beklediğimiz fırsatlar var önümüzde. Şansın sizinle olduğunu söyleyebilirim sevgili aslanlar. Yani inanılmaz derecede şansınız açık. Şimdi kendinizdeki potansiyeli artık fark ettiğiniz bir dönem. Geleceğe yönelik biraz planlar yaptığınız bir zaman dilimindesiniz. Her şey her an olabilir. Artık pozitiflik başlamış. Altıncı hissiniz bir kere çok yüksek. Yani iç sesinizi dinlediğinizi ve buna göre de Riske girdiğinizi gösteren bir durum. Yani siz inanılmaz derecede riski göze alıyorsunuz şu anda. Ama pozitifsiniz, ufkunuz inanılmaz açık. Yepyeni bir başlangıç istiyorsunuz hayatınızda. O başlangıç sizin istediğiniz şekilde, istediğiniz ölçüde gelecek bir kere. Yani ummadığınız gelişmeler yaşanacak sevgili aslanlar, hazır olun. Yani müthiş bir değişim, fırsatlar kapısı açık. Önünüzde kadersel değişimler başlıyor diyebiliriz. Evet, bakalım şimdi. Şunları şöyle yapalım. Evet, yıkılan kule ve e, kılıç altılısı. Şimdi şok kayıplar, belki biraz dibe vuruşlar, hayatınızda e, yıkımlar yaşadınız. Bazen yani hayatınızın alt üst olduğunu düşündüğünüz anlar yaşamışsınız sevgili arkadaşım. Burada hem maddi olarak hem de ilişkide bu yıkımları yaşadığınızı görüyoruz. Yani beklemediğiniz bir ilişkinin birden ayrılıkla sonuçlanması, delirmeniz, yani çıldırmanız, öfkelenmenizle biten e, ayrılıklar. İş ilişkisinde beklenmeyen e, negatif gelişmeler, e, beklediğiniz paraların gelmemesi, yatırımın düzgün olmaması vesaire. Geçmişte bu tip etkiler çok yoğun yaşanmış. Ama bu sizin için yaşadığınız olaylar, özellikle iş ilişkisinde size inanılmaz derecede büyük bir kazanç ve dönüşle gelmiş. Hem statü hem kariyer anlamında size yeniden bir başlangıç yaratmış hayatınızda. Böyle sonun başlangıcı derler ya, şimdi artık zirveye doğru giden öne açık yıkımlar yaşanmış hayatınızda sevgili arkadaşlar. Ve bu e, yıkımlardan sonra da birçok şeye veda etmişsiniz. Yani çok şeyi değiştirmişsiniz hayatınızda. Bir kere bu yıkımı kabullenmiş, e, oturmuş, düşünmüş, mantıklı bir aslan var burada. Bir şeylere üzülerek hayır demiş, artık arkasında bırakmış. Yeniye, geleceğe yüzünü dönmüş bir e, aslan var. Yani vazgeçmek, terk etmek ve biraz bazı şeylerden artık uzaklaşmak. Yani eski hayata veda eden bir aslan var. Artık yeniye açık olmak için bazı şeylerden vazgeçmek, değiştirmek gerektiğini de öğrenmiş bir aslan. Şimdi bu kayıplarla ilgili hani ne derler? Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez misali büyük bir riski göze alarak yapmış ve çok da karlı olmuş onun için. Çok büyük kazanç kapısını açmış sevgili aslan. Çok mantıklı bir davranış sergilemiş. Çok akıllıca bir e, hareket, risk almış ama e, çok kazançla hayatının gerçekten de akıllı ve mantıklı bir seçimini yapmış diyebiliriz burada. Şimdi çok e, Bu kazançla ve parayla alakalı çok uzaklardaki bir kişinin e, rolünün olduğunu gösteriyor bize. Yani dibe vurduğunuz anda size gelen belki bir teklif, belki bir iş değişikliği ama sizin en yakınınızdaki birinden değil, daha çok e, belirleyici olan otoritenin çok uzakta, uzak mesafelerde, gerçekten de hani gurbetlik diyebileceğimiz uzak mesafelerdeki insanların e, biraz enerjisel etkisiyle bir değişim yaşanmış bir kere iş hayatınızda. Şimdi ayrılıklar yaşanmış, ilişkide de barışmalar, vedalar yaşanmış görünüyor. Şimdi bunların zaten bir kere bitişler itibariyle her şeyin hayırlı olduğunu söyleyebiliriz. Ne yaşandıysa. O yüzden de artık e, eskinin bittiğini, yeni bir dönemin başladığını bize anlatıyor. Hemen devam edelim bakalım neymiş bunlar. Evet, para kraliçesi ve para dokuzlusu. Bir kere bakın, para konusunda müthiş bir kazanım, açıklık var hayatınızda. Şimdi öncelikle şunu söyleyebiliriz. Bakın tılsım şey e, para dokuzlusu, yani tılsım dokuzlusu bir kere konfor, ferah, lüks, talih kuşu diyebiliriz biz buna. Ekonomik özgürlüğün doruk noktası diyebiliriz sevgili aslanlar. Yani para kazançlarınız, para kaynaklarınız müthiş derecede yükseliyor. Bir kere paranın keyfini sürecek sevgili aslanlar. Endişelerden uzak, garanti bir şekilde e, kendi kendine yetebilecek o paranın keyfini gerçekten de müthiş derecede sürecek. Bir kere bu finansal olarak hayatını güvenlik altına aldığını gösteriyor sevgili aslanların. Yani kazanç kapıları, yatırımları, ortaklıkları her neyse gerçekten de çok akıllıca, çok başarılı. Yani tam isabet diyebiliriz burada. Aslanlar para, paranın yönetimi konusunda gerçekten başarılılar. Riski almışlar, girmişler ve geleceği görmüşler. Bu konuda çok başarılılar. Yani aslanları tebrik etmek lazım bu konuda. Bakın para kraliçesi çıkıyor yine ardından sevgili arkadaşlarım. Zirveye yakın artık istediği her neyse sevgili e, aslanların, yani bu konuda bolluk, bereket, zenginlik, statü mü statü, e, güzel bir yaşam mı? Güzel bir yaşam. Bir zenginlik mi? Kadını ve erkeğiyle sevgili aslanlar. Evet, zenginlik. Güvenli bir hayat mı? Evet. Maddi kaynakların daha da artması mı? Evet.
Zirveye hiç yakın olmadığınız kadar yakın olmak mı? Evet. Popülerite, takdir edilmek, e, çevreniz tarafından imrenilerek bakılmak, yani bir güç dengesi oluşturmak anlamında bir e, ne derler, amacın müjdecisi olacak şekilde her şey okey. Yani siz gerçekten de yani başarmışsınız. Hadi bu anlamda bakın, parasal anlamda feleğin e, çemberini kırdınız hayatınızda. Bunu söyleyebilirim. Çok net bir şekilde. Parayı kucaklıyorsunuz, parayı güvence altına alıyorsunuz ve parayı istikrarlı hale getirmek için daha da fazla kafa yoruyorsunuz. Para konusunda, finans konusunda sevgili aslanların hiçbir problemi yok. Bunu çok net söyleyebiliriz. Aşk konusunda nedir? Tabii onu bilemiyoruz. Ona da bakacağız sevgili arkadaşlarım. Evet. Şimdi mahkeme kartı ve kılıç yedilisi. Sevgili arkadaşlarım, şimdi hayatı dolu dolu yaşamış, ilerleme yolculuğunda gerekli tüm adımları atmış bir kere bir aslan. Ruhsal, duygusal ve fiziksel olarak bir kere yeni bir uyanış, yeni bir, yani yeniden kendini yaratma, olumlu anlamda söylüyorum, bir sürecin içerisinde olduğunu gösteriyor. Yani kişisel algıda değişiklik var. Daha geniş çevreyle uyum sağlama konusunda yeni yetenekleri kazandığını görüyoruz biz burada. Artık kabuğundan çıkmış, daha büyük bir çevreye açılan. Bir anlamda da tabii e, yaşı kaç olursa olsun sevgili aslanlar, yani ister yirmi yaşında olun, ister elli yaşında olun fark etmez. Ama hayatında artık yeni bir dinamizm katmış ve gençliğin formülünü bulmuş biri. Yani daha da genç görüneceksiniz imaj olarak da. Şimdi kendinize güveniniz arttıkça, bir şeyleri başardıkça bir anlamda biraz kişisel bakım, belki estetikle alakalı bir takım girişimlerde bulunacaksınız. Ama şunu söyleyebilirim, ister burada cerrahi bir müdahale olsun olmasın ya da işte küçük dokunuşlar olsun olmasın ama gençleştiğiniz bir yakın gelecekte sizi göreceğiz sevgili aslanlar. Yani kişisel bakımınıza da artık ağırlık vereceksiniz. Daha genç görüneceksiniz, daha dinamik, daha özgüven sahibi olacaksınız. Kılıç yedilisi bizim için şimdi burada biraz e, bizi uyaran bir kart var. Şimdi diyor ki bir takım ortaya çıkmayan sırlar var diyor. Haksız bir, bir takım rekabetlerin devreye gireceğini söylüyor. Ee, sizin kendi cephenizden sevgili arkadaşlarım. Yani bir takım yalan, belki bazen zararla karşılaşma ihtimali. Belki iş ortamında şunu söyleyebilirim, e, bazı insanların hırsızlıklarının devrede olduğunu görebilirsiniz burada. Ve bu sizi müthiş derecede kızdıracak. Karşınızdaki insanın size karşı haksızlık yapması, size karşı işte e, belki bu kazanç ve ortam şeyinizde, finansal durumunuzda belki size ait bir iş yeri var ya da iş e, ortamındaki iş arkadaşlarınız, fark etmez. Ama sonuç itibariyle siz yani bir hırsızlık, bir hak yeme, bir haksız kazanç, bir yalan ve bazı sahtekarlık, hoşa gitmeyen bazı durumların, entrikaların e, olabilme ihtimalini ve yakın zamanda da bunu e, görebileceğinizi de e, bize anlatır. Yani hemen yakınındaki birkaç gün ya içerisinde değil ama hafta ya da haftalar içerisinde de bu böyle bir durumla karşılaşabilme ihtimalinizi e, ihtimaliniz konusunda sizi uyarıyor. Şimdi burada kişisel gelişim dedik. Hala biz aşka rastlamadık sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada haksız kazanç, hırsızlık ve bir takım hoşa gitmeyen durumlar olduğunu söylüyor. Şimdi sizin gençleşmenizle birlikte sizin kendi kişisel bakımınıza ağırlık verdiğiniz süreçte ihmal ettiğiniz kasa durumlarınız, emanet ettiğiniz işler, güçler e, varsa arkanızdan bir takım oyunlar ve dümenler çevrilebilir diye sizi uyarıyor sevgili arkadaşlarım. Sevgili aslanlar, biraz o konuda tabii dikkat lütfen. Zirveye oturan bir kişi var burada. Şimdi Kupa Prensi bizim için gerçekten de yeniliklerin habercisi, fırsatların kalp konusunda özellikle ortak bir gelişme var ve burada sizi çok etkileyecek ve sizin de karşı tarafı çok etkileyeceğiniz bir aşk ilişkisinden bahsediyoruz şu anda. Evet, bakın şimdi buraya kadar görmemiştik ama şimdi görüyoruz. Şunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşım, burada sizin için beklenmedik bir sürpriz ilişkiden bahsediyor bize. Yani sizi birden etkileyecek, duygularınızın esiri olabileceğiniz bir ilişkiden bahsediyor. Ancak buradaki pozisyonda sizin biraz acemiliğiniz devrede olacak. Şimdi burada çok hızlı bir şekilde bir şeylerin gelişmesini ya da heyecanlarınızın, duygularınızın kontrolsüzlüğü devrede olabilir. İşte burada sizi uyaran bir kart bu anlamda. Diyor ki önemsemiyor gibi gördüğün bazı kişiler konusunda birazcık daha esnek davranmalısın. O ilişkilere, küçük gibi görünen ilişkilere fırsat verirsen o ilişkilerden çok büyük aşk yaşayabilirsin diyor. Yani bir kere ön yargıların biraz kırılması gerektiğini hem anlatıyor bize, hem yeni bir durumun olduğunu, biraz yeniye açık olmak gerektiğini de bize anlatıyor. Şimdi sizin hayalleriniz, beklentileriniz belki mükemmel sevgili aslanlar. Yani sevgili aslan erkekleri için belki çok havalı bir kadın beklentisi var ya da bir aslan kadını için çok havalı bir partner beklentisi var. Yakışıklı bir partner beklentisi var. Ama diyor ki lütfen diyor biraz Bu ön yargılarınızı biraz toparlar mısınız diyor. Çünkü beklenmedik şekilde hayatınıza girecek insanlar var. Onlara bir şans verin. Çünkü sizi çok e, etkileyecek insanlar var içerisinde. Yani size iyi gelecek. Ve burada ma- mantığınızı lütfen biraz devre dışı bırakın. Size hissettirdiklerinize, kalbinize hissettirdiklerinize ağırlık verin. Şimdi seçim noktasında biraz e, mantığınızın devrede olduğunu e, uyarıyor kartımız bize. İşte bu hayatımıza girecek yeni ilişki için bir takım fırsatlar var ve seçicilik durumundasınız, konumundasınız. Ve karşınızdaki insan da güzel bir insan, havalı bir insan. Yani kendi içinde hayat prensibi, yıldızı yüksek bir insandan bahsediyoruz burada. Ve siz bu insana bu fırsatı vermediğinizi e, gösteriyor. Neden vermediniz sevgili arkadaşlarım? Hayatınızda çok güzel bir insan var ama siz siz neye cesaret edemediniz de? Madem bu kadar güzel, havalı, güçlü bir biri var karşınızda. Ama siz neye, neden cesaret edemediniz sevgili aslan erkekleri ya da sevgili aslan kadınları? Neye cesaret edemediniz siz karşınızdaki partnerle ilgili? Neden korktunuz? Neden küçümsediniz? Ve neden başladığınız bir adım yarım kaldı bıraktınız, geçmişe bıraktınız? Neden böyle oldu? Şimdi karşınızdaki insanın varlığı önünüzde duruyor bir kere. Kendini gösteriyor. Onu söyleyebilirim. Geçmişin bir takım yansımaları var sizde. Ve bu yansımayı doğru değerlendirirseniz, ayaklarınız birazcık yere basarsa, diyor ki derya deniz bir mutluluk var içerisinde. İnanılmaz bir aşk ilişkisi var. Sizin için e, bir fırsat var. Önemsemediğiniz şeyin ya da cesaret edemediğiniz, statükolar koyduğunuz o kişiyle aranıza orada çok büyük bir aşk var. Yani sonsuzluk var. Bakın arkasında da mavilik, gökyüzü. Yani sizi hayatın dengesinde başka bir yere taşıyacak bir zenginlik e, arz eden bir ilişki var burada. Evet, şu, şuna da bir açalım. Ondan sonra bir gelelim. Evet, şimdi büyücü kartı ve e, kılıç yedilisi. Yani bunu bir fırsat uyarısı olarak e, görmek gerekiyor. Bakın, kendi kaderinin efendisi anlamında fırsatları değerlendirmek lazım. Yani kendi iradenizle yola çıktığınız eylemler e, olasılığı. İşte buna dikkat etmek lazım. Bunu yapmak lazım. Ya bu ilişkiye bir fırsat, bir fırsat vermeniz gerekiyor sizin. Çünkü, çünkü kendi bulunduğunuz etrafta, bakın neden? Neden fırsat vermek gerekiyor biliyor musunuz? Şunu şöyle anlatayım size.
Bakın, kadersel olarak bunun sizin elinizde olduğunu size anlatmaya çalışıyor kartlarımız. Şimdi eğer bu ilişkiye siz sevgili arkadaşlarım şans verirseniz bambaşka özgürlüğe kavuşmuş olacaksınız. Hem finansal olarak hem maddi manevi her anlamda doyuma ulaşabileceğiniz sizin için güvenli bir ilişki olduğunu söylüyor bu kişinin. Fakat siz bunu seçmezseniz, siz akıl mantığıyla görselliğe önem verip daha farklı bulunduğunuz çevreden birini seçerseniz, ki bu sizin bulunduğunuz çevreden değil ama ortak bir çevreniz var ama sizinle alakası yok. Geçmişte bıraktığınız bir ilişki, geçmişte bir duygu hissettiğiniz ama orada bıraktığınız, o duyguyu tamamlamadığınız kişiden bahsediyoruz. Şimdi burada yeni kişiler, yeni fırsatlar var. Etrafınızda dönen dünya kadar e, partner e, fırsatı var. E, ilişki fırsatı var. Fakat e, siz seçiyorsunuz sevgili aslanlar. Yani bu sizle alakalı bir durum. Bulunduğunuz çevreden, kendi çevrenizden, size ait çevreden yeni bir ilişki fırsatı tercih ederseniz bu konuda sorun yaşayacağınızı söylüyor kartlarımız bize. Çok net bir şekilde. Bakın, çok net, çok kesin bir şekilde problem yaşayacağınızı söylüyor. Siz şimdi kişisel bakımınızla birlikte çok daha çekici, çok daha cazibeli hale geleceksiniz. Şimdi iş fırsatlarında size yapılan haksızlıklar var. Eğer ilişki yaşanırsa o ilişkide de size yapılan haksızlıklar olacak. Bunu görebilirsiniz. Yani sizin sizi anlayabilecek kapasitede ilişkiler kuramayacaksınız demek istiyor. O yüzden mantıklı bir karar vermek zorundasınız. Dediğim gibi haftalar içerisinde olabilecek bir hafta, iki hafta, üç hafta, dört hafta ama bu yakın bir zaman dilimini kapsayan zaman dilimindeki gelişmelerden bahsediyor bize. Şimdi burada ben bir duygu kartı seçmek istiyorum sizin için. Çünkü burada ilginç bir karmaşık bir zaman gösterdi. Olaylar zinciri gösterdi. Bir bakalım. Bunu açalım. Hatta şu kartlarımızı da ben açmak istiyorum. Şunu da açacağım sizin için. Evet sevgili arkadaşlarım, hemen bakalım. Şimdi bir karşımızdaki insanı bir bakalım. Bir size bakalım. Bize bu kartlarımız neler önerecek? Evet, bir de başka birini tercih ederseniz orada neler olacak? Ona da bir bakalım. Vallahi sevgili arkadaşlarım, şunu söyleyebilirim. Şimdi buradaki bu kişiyle ilgili siz müthiş bir gözlem içerisindesiniz bir kere. İzliyorsunuz, şey gözlemliyorsunuz. Ee, bir anlamda bir e, pişmanlık içerisindesiniz ona karşı.
Onu da söyleyebilirim. Ama fikir ayrılığı sizin için o dönem için bir e, rol oynamış. Bir kere e, bir yani rakip gördüğünüz insanlar araya girmiş ve o yüzden orayı bir kenara bırakmışsınız o ilişkiyi. Yani orada bir akıl mantık yürütmüşsünüz ve o ilişkiyi askıya almışsınız. Ee, peki sizinle ilgili ne demiş? Yani siz de bu yenilgiyi kabul etmişsiniz sevgili arkadaşlarım. Bakın siz de bu yenilgiyi kabul etmişsiniz burada. Hemen şuradan da bir iki kart çekelim. O tarafa karşı bir gönülsüzlüğünüz var tabii. Bunu söyleyebiliriz. Evet. Bakalım. Evet. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bakın her ikiniz de beklemedesiniz. Aslında birbirinizin farkındasınız ama hiçbir şey yapmıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bir olayın ve yani karşı taraf zamana bırakmış, diyor ki doğru zaman. Yani bir takım mevzular varsa yani zamana teslim olmuş, olayı bırakmış, yani zamana ertelemiş. Şimdi siz de bekliyorsunuz aslında. Yani acele etmemek için e, olayları siz de akışa bırakmışsınız. Bakar mısınız? İkinizde de ortak bir duygu var. Yani siz ikiniz de akıl insanısınız. Para, akıl, duyguda inanılmaz bir uyumunuz var ama işte dediğim gibi ne yazık ki yüzleriniz birbirinize dönük değil. Yani bu ilişkiden bir şey beklemiyorsunuz her ikiniz de. Umudunuzu kaybetmişsiniz gibi. Ama sürprizler olabilir. Hayatın her zaman sürprizleri vardır değil mi sevgili arkadaşlarım? Evet. Bir bakalım mı ya? O sürprizler dediğimiz nedir? Ben biraz görelim bakalım. Şuraya da bir tane açalım. Evet. Öfke. Bakın gelecekte yaşayacağınız ilişki size öfke katacak. Yani aynı sonuçları yaşayacaksınız. Başa döneceksiniz. Gideceksiniz, geleceksiniz, başa döneceksiniz. Ve geçmişi yani biraz e, geride bırakmak gerekiyor sizin için de bakın. Uyarı kartımızda bu var. Kadehlerin sekizlisi. Öfke kartı. Yani başa, yaşanan tekrar başa sarması gibi bir durum. Yani siz kendi hayatınızda bir gerçeği görmek zorundasınız ama Bakın, o ikili ilişkide eğer e, olsa mesela inanılmaz derecede karşınızdaki insanın yani tensel olarak müthiş bir yüzde yüz uyum, tutku, ihtiras her şey içinde barındıracak. Mükemmel bir birliktelik olurmuş kısacası, olsaymış. Yazık olmuş, geçen zamanı diyelim. Sevgili aslanlar, bilmiyorum her kimisi. Ya hayatı yönetme kabiliyeti biraz kendi elimizde sevgili arkadaşlarım. Yani herkes için geçerli. Tercihlerimizi mükemmelliğe dönüştürmek de bizim elimizde. En mükemmel tercihe sahip olduğumuzda onu en berbat hale getirmek de bizim elimizde. Hissetmekle alakalı, beklentilerle alakalı. Biraz da tabii ki görmek ve bazı şeyleri gerçeği kabullenmekle, içsel olgunlaşmayla da alakalı. Bakın, yıldız kartı çıkıyor. Yani kadersel olarak doğru bir zamanlama yapılırsa o ilişkinin yeniden alevleneceğine, yeniden karşılıklı o duyguların yaşanabilme ihtimalinin olabildiğini gösteriyor bize. Sevgili arkadaşlarım, yeniden olabilme ihtimali var. Yani bir ihtimal tabii ki yıldız kartı verdiğine göre bize. Yani dinlemeyi hani bırakıp biraz kendini göstermesi lazım. Yani umut, umut lazım biraz size anladığım kadarıyla. Sizi etkilemiş ama unutamamışsınız ama bir şey de yapmıyorsunuz. Zamana bırakmışsınız. Kendinize iyi bakın sevgili aslanlar. Görüşmek üzere.